Bu arada hemen belirteyim, Rusya-Ukrayna savaşında gözler bugün Lviv'deydi. Rusya ziyaretinin ardından Ukrayna'ya geçen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, mevkidaşı Dmitro Kuleba ile bir araya geldi. Çavuşoğlu görüşmenin ardından yaptığı açıklamada iki ülkeye yaptığı ziyaretler neticesinde ateşkes umudumuz artmıştır dedi.
Thank you very much. 24 Şubat'tan bu yana maalesef savaş devam ediyor ve binlerce sivil hayatını kaybetti.
İki ülke arasındaki savaşın son bulması için Türkiye'nin çabaları devam ediyor. Moskova'nın ardından gözler bugün Lviv'deydi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukraynalı mevkidaşı Dmitro Kuleba ile bir araya geldi.
Bu iki ziyaretin neticesinde savaşlarla ilgili kesin bir şey söylemek zor olur ama ateşkes umudumuz biraz daha artmıştır.
İki mevkidaş baş başa yaptıkları görüşmenin ardından kameraların karşısına geçti.
Bu savaşın bir an evvel sona ermesi gerekiyor. Akan kanın ve gözyaşının durdurulması gerekiyor. Biz ilk günden bugüne kadar bu yönde çabalarımızı yoğunlaştırarak devam ediyoruz.
Bakan Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştüğünü söyledi.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan da dün Başkan Zelenski ile telefonda görüştü ve bugün Türkiye saatiyle 16'da Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirecek.
Türkiye iki devlet başkanının yüz yüze görüşebilmesi ve ateşkes imzalamaları için yoğun çaba sarf ediyor.
Dmitro Kuleba ve Sergey Lavrov'u elbette Antalya'da bir kere daha bir araya getirmekten biz mutlu olacağız. Ama en kısa zamanda artık liderler düzeyinde bir buluşmanın zemininin de hazırlanması gerekiyor. Biz Putin'le de temasımızı sürdürüyoruz. Böyle bir toplantıya memnuniyetle ev sahipliği yapmak isteriz.
Türkiye'nin ilkeli bir duruş sergilediğini söyleyen Dmitro Kuleba, Türkiye'yi garantör olmasını istediğimiz ülkeler arasında görüyoruz dedi.
Садити за стіл переговорів.